Selam arkadaşlarım, herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir kolektif açılımına geldim. Şimdi sormak istiyorum kartlarıma. Özelden çok yazıyorsunuz. Ayten Hanım, üçüncü kişileri bakar mısınız? Enerjileri ne durumda? Şu andaki anlık enerjileri nedir, ne değildir? Ben de tabii vaktim zamanım oldukça kolektif açılımlar e, yapmaya çalışıyorum arkadaşlarım. Şimdi Ayışığı Ayten YouTube kanalım. Öncelikle kısa bir bilgilendirme yapayım. Ayışığı Ayten YouTube kanalım. Derin Tire Ayten iki bin yirmi dört Instagram kanalım. Bana oralardan da D M'den ulaşabilirsiniz. Özel danışmanlık için ise doğru adres burası arkadaşlar. Bu bir kolektif açılımdır. Bunu da unutmayalım lütfen. Şimdi aklınızdaki vitaminsiz üçüncü kişiyle şu andaki anlık enerjisinde durumu nedir? Ne haldeler? Ne yapıyorlar? Bakalım birbirlerine karşı durumları, enerjileri ne yönde? Bakalım. Şimdi arkadaşım, burada bir karmaşa var. Anlatabiliyor muyum? Yani aslında şöyle söyleyeceğim. Bir çıkmaz yol olduğunu her iki tarafta biliyor. Belki bu insanlar evliler, belki evlenip boşanmıştır, ayrılmıştır ya da işte bir taraf evlidir, bir taraf e, ayrılmış olabilir ya da iki taraf evlidir. Kendinize göre alın lütfen. Ve burada aslında hayatından çıkartması gereken bir kişi olduğunu söylüyor üçüncü kişiler için. Çünkü neden derseniz e, kendisi de bir çıkar yol bulamıyor. Belki size inatla yapmış olduğu bir durum olabilir. E, belki bir hırslandı size, çok öfkeli olduğunu görüyorum. Yani aranızdaki bu ayrılık ve problemlerden dolayı, problemlerden dolayı, ayrılıktan dolayı böyle bir hırsla e, karşı tarafa gitmiş, üçüncü kişileri hayatına sokmuş olabilir. Burada e, bir takım engeller var. Bakın zorlu bir süreç var aralarında. Dediğim gibi ya bir taraf evli ya iki taraf evli ya da gerçekten e, bir olur durumu yok bu ilişkinin. Öncelikle onu söylemem lazım. Evet, şu anda anlık enerjilerinde gördüğünüz gibi iletişimdeler, duygusal bir bağ var aralarında arkadaşım. E, ve <clears throat> şöyle söyleyeceğim. İkisinin de sakladığı bazı durumlar var. Sakındığı, sakladığı, ikisinin de birbirinden gizlediği bazı durumlar görüyoruz biz burada. Ve şöyle söyleyeceğim, bakın.
Muhtemelen dediğim gibi kartlar beni yanıltmadı. Ee, evli olan taraflar vardır. Bir taraf ayrılmıştır, bir taraf evlidir. Bu bizi teyit etti. Ve aklınızdaki cibiliyetsiz öyle bir karanlığın içinde ki kendi de bilmiyor ne yaptığını. Uzay boşluğuna düşmüş. Yazık. Yani böyle bir uyum olmuş aralarında. Anlatabiliyor muyum? Yani böyle bir e, uyumdur, dengedir, işte başlarda her şey çok güzel gitmiş olabilir. Ama e, bu üçüncü kişi, bu araya giren üçüncü kişi ya bir boşanma davanız var ya da bir mahkemelik durumu e, dillendiriyor olabilir. Ya da dediğim gibi sizler bir boşanma aşamasındasınız. Bunun bu duruma gözünü dikmiş olabilir, bu durumu bekliyor olabilir. Dikkatli olun. Ya da kendisi e, boşanmıştır veya boşanma aşamasındadır. Peki devam ediyorum. Başka neler söyleyeceksin bakalım. Şunu hemen alayım. Aklına takılan, aklınızdaki vitamin sizin aklına takılan bazı e, soru işaretleri var. Üçüncü kişi hayatını almış ama güvenmiyor. Gördünüz mü? Yani burada merak ettiği, aklına takılan bazı meseleler var. Üçüncü kişi ona güven teşkil etmiyor arkadaşlar. Ve e, gizli araştırmalar da yapıyor. Bakın aralarında bir yalan var. Yani iki fırıldak birbirini bulmuş. Ay ne güzel. İki fırıldak, iki şibidik birbirini bulmuş ve ikilemlerde. Ee, sizinle üçüncü kişi arasında kalmış. Karar vermekte zorlanıyor. Bir belirsizlik, bir netlik yok. Yani o tarafta da duruyor ama aklı sizde. Bu tarafa gelse e, aklı diğer tarafta. O yüzden bu yeni bir ilişki değil arkadaşım. Öncelikle bunu söyleyeyim. Bakın aranızda şu anda sizinle bir mesafe var. Enerji mesafesi olabilir, şehir mesafesi olabilir, ülke mesafesi olabilir. Ve e, şunu da sizinle ilgili şunu da eklemek istiyorum. Artık diyorsunuz ki hayatımın direksiyonunu e, kendim ele almak istiyorum. Yeter dediğiniz, bezdiğiniz, sıkıldığınız, bıktığınız bir enerji geldi. Onu da söyleyeyim. Bakın e, bu kırık kafa, sizin aklınızdaki kırık kafa e, böyle fiziksel ve psikolojik olarak e, acı çekiyor. Bir vicdan azabı çekiyor. Ay her şeyden de hiç geri kalmıyor. Neyse o nasıl bir vicdan azabıysa Allah aşkına. Burada evet psikolojik olarak iyi olmadığını, e, kafasının kırık olduğunu kendisi de teyit ediyor. Ama size bir bağımlılığı var arkadaşlar, görüyor musunuz? Yani istese de sizden kopamaz. Ben size söyleyeyim ve eninde sonunda size bir zeytin dalı uzatacak. Ee, şöyle söyleyeceğim. Peki üçüncü kişilerle ilgili başka ne söylüyorsun? Bakalım.
Üçüncü kişi ona karşı maskeli. Bakın sizi bilen biri olabilir, sizi kıskanan, e, fesatlanan, hasetlenen birisi olabilir. Yani e, hem kartların enerjisi hem de hissiyatıma dayanaraktan bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Ama aralarında beklenmedik kaoslar, beklenmedik durumlar, sıkıntılar. Yani bu ilişki böyle bir sallantıda, e, hiç de e, iç açıcı bir durumda değiller arkadaşım. Hiç canını sıkma. E, kadersel olarak bakın daha önce bunlar karşılaşmış olabilirler. Dediğim gibi bir tanışmışlık, bir sevgili durumu olabilir, bir yaşanmışlık olabilir aralarında. Yani geçmişten bir bağlantılarının olduğunu bize söylüyor. Ayrıl barış durumları da olmuş bu arada. Peki, fakat e, bilinçaltında özellikle üçüncü kişinin bazı korkular, e, kaygılar ve endişeler var. Neden? E, ondan gidip size gelmesinden de ödü kopuyor. Arsız seni arsız. Suratını aşağı indirsen böylelerinin bunlar takar takıştırır. Binbir suratlar. İki fırfır bir, birbirini bulmuş. Peki devam ediyorum. Muhtemelen anne ya da babadır. Çünkü hanım kardeşlerim ve erkek kardeşlerim için. Burada anne e, rolünde olabilir. Yani bir anne e, evladı olabilir. Veya anne şefkatinde olabilir. E, baba ya da babacan tavırları olan birisi olabilir. Evet, aralarında bakın tutku var. E, ama dediğim gibi yani bu tutku tamamen tensel anlamda arkadaşlar. E, asıl bağlılığı, bağımlılığı size karşı var. Peki şuradan da birkaç, e, birkaç kart çekeceğim. Sizinle ilgili düşüncelerine bakacağım. Üçüncü kişiyle bir iki kart daha e, çekmek istiyorum bu arada. Bugün kartlarımı karamıyorum niyeyse. Bakalım üçüncü kişiyle iki kart daha çekeceğim. Şu andaki anlık enerjisinde neler var? Kıskançlık var aralarında. Bakın. Es, e, aklınızdaki cibiliyetsiz değil. Karşı taraf çok kıskanç. Görüyor musunuz? Ve şöyle söyleyeceğim. Bakın kötü enerji yapıyor. Yani aranızda bir büyü olabilir. E, kötü enerjiler gönderiyor olabilir. Yani burada ilişkinizin bozulmasına büyük bir rol oynuyor. Peki sizinle ilgili düşüncelerine bakacağım son olarak. Sizinle ilgili ne düşünüyor? Üç kartta bunun için çekeceğim. Şu andaki anlık enerjinde aklındaki kişiler sizinle ilgili ne düşünüyor? Siz onun yıldızıymışsınız. Bakın. Görüyor musunuz? Sizi takdir ettiği, sizinle hoş vakit geçirdiği bir sürü anıları var. Hayatına bir ışık saçmış olabilirsin. En zor zamanlarında, en kötü anlarında hayatına girmiş olabilirsin. Yani sizi beğeniyor, takdir ediyor. E, auranız, ne bileyim o albeninizden e, bahsediyor ve güçlü.
Güçlü bir yapı, yapıda olduğunuzu biliyor. Arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. Burada bir iletişim kurmak istiyor aslında. Ama tamamen üçüncü kişilerin etkisi altında. Çok yorgunum diyor. İlişki içerisinde birbirimizi çok yorduk ve ben e, bu yıpranmışlıktan dolayı gerçekten e, dinlenmek istiyorum. E, şöyle söyleyeceğim. Sakinlik istiyor. Böyle bir meditasyonlar olabilir, bir duaya vermiş olabilir kendini ya da işte kaderin ellerine bırakmıştır. Kaderin ellerine bırakıyorken de üçüncü kişiyle gününü gün ediyordur. Bu şapşik. Çözüm arayışı içerisinde aslında ama dediğim gibi ora, o taraf, yani karşı tarafın etkisinde olduğu için sana şu anda adım atamıyor arkadaşım. Kart fırladı, bakalım. Aslında kendi örfüne, adetidir, değerleridir. Bunlara da çok önem veren birisi ve sen onun bereketiymişsin, onu söyleyebilirim. Arkadaşım burada yolunu, yönünü şaşırmış. Arkadaşım sen çok kıymetlisin. Çok